Ben aslında şöyle demek istiyorum. Yani bir maçın sonunda Kokoşkov'la Obradoviç takımları arasındaki farkı ben söylemem biraz zor gibi geliyor Melih.
Doğru.
Ama demin çok uzun konuşmamak adına Kokoşkov'a bir parantez açmam gerektiğini düşündüm. Bir defa NBA koçları gibi, koçu olarak diyeyim, koçları gibi demeyeyim, koçu zaten. Kenarda çok sakin durdu. Oyunu okudu. Belli ki orada iletişimi konusunda ben Fenerbahçeli arkadaşlardan da bir takım bilgiler alıyordum. Herkes de eşit mesafede. Saha dışında arkadaş, gerçi Obradoviç için de aynısını söylüyorlar ama kenarda demek ki geçen hafta biliyorsun Datomeli kitabı ile ilgili bir şeyler söylemiştim ben. Datome'ye şey sormuştuk bizim pandemi sırasındaki koçlarla evde sohbette. Obradovic'in sana bu kadar bağırmasını nasıl karşılıyorsun diye. Datome de şöyle demişti, kitabında da yazmış zaten. O Obradovic bir şey için bağırıyorsa kesin doğru bir şey için bağırıyordu. Basketbol bilgisi sonsuz bir okyanus gibi, her gün bir şey öğreniyorum. Ama parantez içerisinde bu çok önemliydi. Bana Obradovic'den başka kimse bağıramazdı. Şimdi Kokoşkov'a baktığımız zaman burada içerideki insanların, oyuncuların oynamasına izin veriyor havası var. Yani çalıştığı şeye özgüveni var. O da onun tarzı. Yani burada kimseyi eleştirmiyorum. Herkesin Obradoviç kendi bir tarzı var. O ona yakışıyor. Yüzü kıpkırmızı oluyor. Maçın her an içerisinde ona bağırıyor, ötekine bağırıyor. Kiminin elini sıkıyor. Kimiyle orta sahada işte Bobby Dixon'la biliyorsunuz orta sahada birbirlerine sarılmışlardı. Ben Kokoşkov'u sakin yapısıyla ben hep antrenör eğitiminden düşünüyorum. Herkes Obradoviç olmaya çalışıyordu son 6 sene altyapıda. Şimdi belki Kokoşkov'un sakinliğiyle en azından herkes Kokoşkov olmak isteyebilir. Çünkü böyle de bir antrenör tipi var ve Gökhan orada seyretti, aynı şeyi söylüyor. Takım en az Obradovic'in ilk seneki takımları gibi acayip enerjik. Demek ki koçun sahadaki agresivitesi tamamen oyuna yansıması diye bir matematik yok. Yani sakin bir insanın takımı da deli gibi mücadele edebiliyor. Ben bunun altını çizmek istedim. Bilmiyorum Gökhan katılır mı buna?
Kesinlikle. Şunu ekleyeceğim hocam. Bir de tabii Kokoşkov'un saha içinde oyunculara tanıdığı özgürlük açısından da yani benim bile izlerken yadırgadığım bir görüntü var. Çünkü ben de 7 yıldır Obradovic'li <laughs> Fenerbahçe'yi izliyorum ve dolayısıyla mesela bugün hep aklıma zaman zaman şu geldi. Bu basit top kayıpları ya da ne bileyim savunma zaman zaman hataları, işte adam kaçırmalar, şu bu. Bunlardan bazılarına Obradovic rastlasaydı o morarması gözümün önüne geldi. Oyuncuyu Molada düşünemem diye böyle anımsadığım zamanlar oldu maç esnasında. Ya şimdi Kokoşkov'un en belirgin, yani izlediğim kadarıyla özelliklerinden bir tanesi saha içinde oyunculara tanıdığı özgürlük. Bu özgürlük tabii <laughs> bu top kayıplarının da etkilerinden bir tanesi. 21 top kaybı maçta. Bunlardan bazıları oyunu forse ederken geldi. Bazıları işte çok dediğim gibi basit top kayıpları ama sonuçta bu kayıpların hemen ardından yine dikkat çekici şey takımın savunmada en ufak bir düşüş yaşamadan aynı düzeyde kontrolü elden bırakmadan devam ediyor olması, aynı çizgide devam ediyor olması. Yani bu da şu demek oluyor. Şuna getireceğim yani. Şimdi Obradovic korkusu vardı oyuncularda. Kalan oyuncuları kastediyorum ama bu korku ortadan kalkmış ve oyundaki dinamizmi de bir şekilde olumsuz etkilemiyor. Yani onun olduğu dönemde bu gibi hatalar sahada cereyan ettiğinde oyuncular hemen kenara dönüp bir şekilde Obradovic'le göz göze gelip onun hışmına uğrarlardı. Ya fırçasına oyun devam ederken ya da molada ağır bir fırçaya. Ama şimdi Kokoşkov'un tarzı bu olmadığı için oyuncularda bir hem saha içinde bir konfor var hem de bunun takıma olumlu yansıması var. Normal şartlarda yani bakıyorum iki maçtır Fenerbahçe 40'a yakın top kaybı yaptı. Başka bir takım bunun altından zor kalkar ama işte bunu bir şekilde tolere edecek diğer istatistiklerin altına imza atıyorlar. Bugün reboundlar maç önü konuştuğumuz sıkıntı yaratır dediğimiz Fenerbahçe cephesi için sorun yaşarlar dediğimiz reboundlarda ortaya çıkan fark da bütün bu sıkıntıları ortadan kaldıran faktördü bence. Ama guardların katkısı Murat abinin dediği gibi yani Fenerbahçe cephesinde verimlilik puanlarına bakıyorum. Brown'la De Colo'nun verimlilik puanları 15 ve 28. Efes cephesinde Micic ve Buğrahan iki guard, biri eksi 3, biri eksi 2. Yani onların oyunda olduğu süreçte Efes hep düşüş yaşamış. Oyunda geriye düşmüş. Dolayısıyla yani bu maçın özelinde Fenerbahçe'nin bir özgüven açısından bir tık daha yukarı çektiğini düşünüyorum seviyeyi kendi adına. Efes için ise iç sahada iki yenilgiyle başlamak tabii kötü. Ama geçen sene de iç sahada yenilgiyle başlamışlardı. Onların da toparlanması bence Larkin'in dönüşüyle endeksli diye düşünüyorum en azından şu aşamada. Çünkü sihirli değnekle bir anda şu anki sıkıntıların ortadan kalkması mümkün değil. Bu şut yüzdesi, bu seviye, guardların verimsizliği, hakeza uzunlardan da yeterli düzeyde verim alınamaması boyalı alan üretiminde de. Yani Moerman'ın maçın sonunda bir iki sırtı dönük oyunu dışında doğru dürüst ben boyalı alandan da herhangi bir şey üretemediğini gördüm. Gerçi buna az önce bahsettik, yardım savunması bunun önünü kesti Fenerbahçe cephesinde ama sonuçta Sertaç hiç süre almadı bu arada. Bunu ifade edeyim. Bir de bir detay daha vereceğim. Çok konuştum, farkındayım. Maç sonu De Colo ile Vesely basın toplantısına giderken önce De Colo yöneldi soyunma odasına doğru. Ardından Vesely ile Kokoşkov bir süre sohbet ettiler. Tabii uzak kaldığım için göremedim ama bu da ilginç bir detaydı. Yani hoca soyunma odasına gitmedi. Vesely ile bir süre oturarak sohbet ettiler. Bir şeyleri tartıştılar. El kol hareketleriyle ama tabii yani bu sıkıntı verici bir görüntü değildi. Yani pozisyonları mı tartıştılar, ne yaptılar bilmiyorum. Bu da enteresan mesela. Obradovic maç içinde anında reaksiyon verirdi hatalara, yapılması gerekenlere ya da idmanda. Kokoşkov da maç önü hazırlıklarını yaptıktan sonra maç içinde böyle bireysel anlamda bazı uyarılar dışında maça müdahale eden bir koç değil. Bir sürü fark var tabii ama şu ana kadar gözlemleyebildiklerimiz bunlar diyeyim, keseyim.
Peki Gökhan, bir şey merak ediyorum. <clears throat> Sen orada bizim Özcan Kutluatan'ın başında olduğu istatistiki bilgileri, maç kağıdını alabilir.